Mesaj bölümündeyiz. Burada bize gelen gönderdiğimiz mesajlar, gelen mesajlar, işte bütün unread, okunmamışlar, spamlı olanlar ve silinenler var burada mesajlar. Mesela ben gönderdiğim mesajlar vardı. Burada ürün satın almış müşteri. Ben de ondan şey rica etmişim. Feedback, geri dönüşüm rica etmişim. Lütfen işte bir yorum atar mısınız gibi bir şey yazdım. Bunu yazmanızda fayda var. Adam buradan 75 liraya mesela şu ürünü satın almış. Ne zaman? 18 Mayıs'ta satın almış. Mesajlar bölümü bu kadar. Hani çok fazla bir detayı yok burada. Otomatik mesajlar var burada. Siz olmadığınız zaman, yani ürüne şeye bakmadığınız zaman hızlıca otomatik mesaj attığı bir bölüm var. Burada diyor ki otomatik yanıtlamanın yeni bir yolunu oluşturduk. Artık standart geçici otomatik yanıtlayarak yenilenen haftalık bir otomatik yanıt planlamayı seçebilirsiniz. Geçici otomatik yanıt. Daha önce kullanmış olabileceğiniz mevcut otomatik yanıt seçeneği birkaç saat veya 5 güne kadar uzakta olacağınız zamanlar için idealdir. Mesela tatile gittim, geldiğimde cevap vereceğim, işte şu tarihte geleceğim, işte sorunuz olursa atıyorum Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz diye bir otomatik yanıt koyabilirsiniz. Mesaj atanlara otomatik olarak onu gönderir. Haftalık otomatik yanıt. Bunu 5 gün yapmasının sebebi bunu oluşturup atıyorum adam sayfayı bırakıp gitmesin diye 5 gün sonra bitiriyor kendisi otomatik olarak. Haftalık otomatik yanıt düzenli programınıza göre her hafta tekrarlanan bir otomatik yanıt, sadece genellikle müsait olduğunuz saatlere ayarlayın ve gerisini otomatik yanıtı halledin. Yani diyor ki işte mesela sabah 8 akşam 18.30 arasında ben kendim cevaplayacağım. Geri kalan zamanlarda 18.30'dan sabah saat 8'e kadar da otomatik yanıt çalışsın. Yani uyuyacağınız ya da iş dışında olacağınız vakitlerde bu şekilde bir otomatik yanıt oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim otomatik yanıta ihtiyacım yok çünkü genellikle ben de hem Selon Etsy programı, yani yenilenen programıyla birlikte telefonumda var. Mesela tıklarımda hemen oraya düşüyor ve ben genellikle hemen bir geri dönüş yapıyorum ki bugüne kadar zaten çok bir mesaj atan olmamış. Dijital ürün sattığımız için ürünle ilgili genellikle bir problem çıkmaz düzgün bir şekilde gönderimini yaparsanız. O yüzden hani bu genellikle fiziki ürün satan insanlar için biraz daha önemli bir durumu var. Fiziki ürün sattığım başka bir sayfam da var. Onunla ilgili de ayrı bir eğitim videosu oluşturmayı düşünüyorum. Kayıtlı yanıtlar. Burada bir oluştur, işte bu alıcıyı, işte konuyu ve iletiyi ekleyebileceğiniz bir bölüm vesaire var. Mesajlar bu kadar. Zaten çok bir detayı yok. Kendiniz de bunu otomatik olarak zaten görebilirsiniz. Bunlara nasıl mesaj attığımı sorarsanız onu göstereyim ben. Bu da mesajla alakalı bir konu olduğu için Order Shipping bölümüne girdim. Bu benden sipariş alanlara mesela completed olanlara, yani tamamlanmış olanlara buradan en aşağıdan başladım. Dedim ki işte şuna tıkladım. Burada mesaj at bölümü var. Gördüğünüz gibi zaten göndermişim. Mesaj at'a bastığınız zaman otomatik olarak buradan mesaj atıyor. Mesajlar bölümünden atmadım ben. Order Shippings bölümünden attım. Mesajlar bölümü bu şekildeydi arkadaşlar.